Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere yeni bir platformdan bahsedeceğim. Platformumuz daha önce çıkmış olan JumpCat, Wolt pt gibi platformlara çok benziyor arkadaşlar. JumpQQ, Shopera gibi platformlara. Kazançları da gayet makul, güzel. Bundan dolayı platformu sizlere tanıtma gereği duydum. Şimdi platformumuzun adı Wayfair arkadaşlar. Platforma kayıt olmak için önce üye hesabı yazan kısma kullanıcı adımızı yazıyoruz. Daha sonra parola yazan kısmı arkadaşlar kesinlikle sayı olması gerekiyor. Örneğin 1 2 3 4 5 6 ya da 1 2 3 4 5 6 7 ya da kendiniz herhangi bir doğum tarihiniz olur vesaire. Bunun gibi sayılarla en az 6 haneli bir parola oluşturmanız gerekiyor. Daha sonra isminizi yazmanız gerekiyor. Numaranızı ve WhatsApp numaranızı yazmanız gerekiyor. Sağdaki doğrulama kodunu yazmanız gerekiyor. Ve son olarak davet kodu zaten dolu olarak gelecek arkadaşlar. Daha sonra platforma kayıt oluyorsunuz arkadaşlar. Platforma geç. Şimdi platforma giriş yaptığınız zaman sizleri böyle bir ekran karşılıyor arkadaşlar. Platformdan görev ve kazançları sizlere şu şekilde göstereyim. Bakın aşağıda görmüş olduğunuz sepet tuşuna tıkladığınız zaman ortadaki şöyle bir ekran karşılayacak sizleri. VIP 1'de 50 dolar yatırmanız gerekiyor. VIP 2 için 100 dolar, VIP 3 için 500 dolar, VIP 4 için 1000 dolar şeklinde bu şekilde artıyor arkadaşlar. Onun dışında ben VIP 3'ü açtım arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Şöyle VIP 3'ü açmıştım arkadaşlar. Göstereyim sizlere. Bakın ben 600 dolarlık bir yatırım yaptım ve günlük 38 dolarlık bir kazanç sağlamışım. Bu parayı da hesabıma çektim zaten arkadaşlar. Sizlere göstereceğim. Birazdan Telegram grubunda da paylaştım. 50 görev yapıyorsunuz. Start tuşuna bastığınız zaman şu şekilde bir görev sayıyor ve sürekli 50 defa yapıyorsunuz arkadaşlar. Ben şu an yaptığım için olmuyor. Platformun görevleri her sabah 08'de Türkiye saatiyle saat 8'de yenileniyor arkadaşlar. VIP 3'ten devam edebilmek için 500 dolar bıraktım ben arkadaşlar. Platforma yatırım yapmak için şarj kısmına tıklıyorsunuz. Daha sonra bu mor ekrana basıyorsunuz. 100 dolar yazıyorsunuz. Örneğin 100 dolar yatıracağınızı varsayalım. VIP 3 için 500 dolar, VIP 1 için 50 dolar da yazabilirsiniz arkadaşlar. 100 diyorsunuz. Sonraki adım diyorsunuz. Elbette tuşuna basıyorsunuz. Ve aşağıdaki adresi kopyalayıp bu adrese kendi borsanızdan Binance, BTC Türk artık hangisini kullanıyorsanız Paribu falan bu adrese 100 dolar derece 20 adresi A ile 100 dolar gönderiyorsunuz arkadaşlar. Kesintiyi de mutlaka hesaplayın. Onun dışında arkadaşlar platform bu şekilde güzel bir platform. Platform arkadaşlar 50 dolar yatırırsanız 3 dolar civarında bir kazanç sağlarsınız. 100 dolar yatırırsanız 6-7 dolar civarında, 500 dolar yatırırsanız 34-35 dolar civarında bir kazanç sağlarsınız arkadaşlar. Bilginiz olsun. Yine ödüller de var arkadaşlar. Kayıt ödülü, arkadaşlarınızı davet ettiğiniz zaman ödül kazanıyorsunuz. Yatırım yaptığınız zaman ödül kazanıyorsunuz.
Telegram grubumda zaten hepsinden bahsettim. Kayıt linkini Telegram grubumu zaten açıklama kısmına bıraktım arkadaşlar. Şu şekilde benim kısmına tıkladığımız zaman ise bakın arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi şu an 500 dolarlık bir bakiyem var ve VIP 3'ten görev yapmaya devam ediyorum. İsterseniz görevleri yapıp paranızı çekersiniz. İsterseniz içerideki paranızı tutarsınız, biriktirirsiniz. Toplu bir defada çekersiniz. Bu size kalmış arkadaşlar. Yalnız şöyle bir şey diyeyim. Ben kesinlikle yatırım tavsiyesi vermiyorum. Bu platformlar Ponzi platformlar. Ne zaman patlayacağı hiç belli olmaz. Ona göre kendi riskinizi kendiniz alın arkadaşlar. Para çektiğimi şöyle hesap detayı yazan kısma gireyim. Bakın 143 dolarlık bir çekim yapmışım ve hesabıma gelmiş. Çekimler 0 ve 96 saat diyor ama genelde 24 saat içinde geliyor arkadaşlar. Bunun da bu konu hakkında da bilginiz olsun. Onun dışında platformda bahsetmem gereken şeyler üye bonusları arkadaşlar. Şöyle arkadaşlarınızı davet etmek için arkadaşları davet et kısmına tıklıyorsunuz. Kopyalayıp arkadaşlarınıza gönderebiliyorsunuz. Kendi referans bağlantınızı ve arkadaşınız 100 dolarlık bir yatırım yaptığı zaman 6 dolarlık bir ödül kazanıyorsunuz arkadaşlar. Yine 100 dolarla platforma giriş yapanlar, 100 dolarlık yatırım yapanlar günlük 6 dolar, 6,5 dolar civarında bir kazanç sağlıyor. 2 dolar da bir bonus alıyorlar 100 dolar yatırım yaptıkları için. Arkadaş davet ederseniz ve arkadaşınız 100 dolar yatırım yaparsa 6 dolar da oradan bonus kazanıyorsunuz. Ayrıyeten arkadaşınızın kazancından günlük level 1'den %16, level 2'den %8, level 3'ten %4. Yani arkadaşınızın günlük görevlerinden %16 kazanıyorsunuz. Arkadaşlarınız birini davet ederse ve onun kazancından günde %8, 3. seviyeden %4 arkadaşlar bu şekilde. Şimdi dilim döndüğünce sizlerle platformu paylaştım arkadaşlar. Onun dışında ben platformun kayıt linkini ve kendi Telegram grubumu açıklama kısmına bırakıyorum. Platforma kayıt olabilirsiniz. Benim Telegram grubuma gelebilirsiniz arkadaşlar. Sorularınız varsa bana sorabilirsiniz. Dediğim gibi ben yatırım tavsiyesi vermiyorum. Anlattığım hiçbir şey yatırım tavsiyesi değildir. Kendi riskinizi kendiniz alın. Bu platform daha önce çıkmış Wolt pt platformuna da benzer bir platform. Bilginiz olsun arkadaşlar. Hepinize iyi günler diliyorum.